Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz abla?
Bugün oyuncaklarımızla oynuyoruz Ervoş.
Tamam. Şimdi karakterleri tanıtayım mı abla?
Evet, bakalım isimleri neymiş bebeklerimizin.
Bunun adı Nehir, on dokuz yaşında. Bunun adı Huriye, on, on bir yaşında.
Çok tatlılarmış bebeklerin Erva.
Bunun adı Bunun adı Asya, sekiz yaşında. Bunun adı da, da şeydi, neydi? <laughs> Unuttum onun adını.
<laughs> Erva bebeklerin ismini unuttu.
<laughs> Şey ya. Bunun adı Elif. Bu dokuz yaşında.
Havuzu da varmış Erva. Peki bize evini tanıtacak mısın Erva?
Tanıtırım. İlk önce şunları çekerim ve tanıtayım. Bunları sonra tekrardan alırım.
Peki kedilerin mi var senin Erva?
Evet, bunları da tanıtayım. Bunun adı Minnoş. Bu altı yaşında.
Çok tatlıymış Ervoş.
Bunun adı Pamuk. Bu beş yaşında.
Pamuk da çok güzelmiş.
Şimdi evimi tanıtayım. Burada havuzum var. Burada yine bir tane mutfağımız var.
Peki karakterler nerede Erva? Bebeklerin yok.
Karakterler tanısın mı? Tamam.
Bence de öyle olsun. Havuzda yüzmek için bekliyorlar onlar da.
Büyük abla tanıtsın. Büyük abla tan tanıtsın. Burada böyle bir tane havuzumuz var. Burada mutfağımız var. İçinde de bir şeyler var ama buzdolabımızda yok. Burada yatak şeyimiz var. Yatak işte odamız var. Burada lavabomuz var.
Çok güzelmiş evin içi.
Burada terasımız var. Burada oturma alanımız var. Şunun içerisinde de böyle şeyler var işte.
İki katlı ev. Peki bu ne oluyor Erva?
Bu mu? Bu merdiven çıkmak için bu böyle.
Evet. Peki bebeklerini buradan yüzüyor mu?
Böyle yüzüyor. Çok seviyorlar yüzmeyi.
Peki bugün yüzdürecek misin bebeklerini?
Yüzdüreceğim tabii ki de. O zaman şimdi oyunumuza başlayalım.
Evet Erva.
Şimdi haydi bakalım tüm karakterlerimizi alalım. Aldık ilk Minnoş, sonra Pamuk. Sonra sen mayalı kız, adı Huriye. Sonra bu. Bu.
Bebek sanki düştü Erva. Bebekler düşüyor sanki.
Kaldıracağım onları.
Peki buzdolabında neden boş?
Buzdolabında yemek maalesef yok. Ama getirebiliriz içecek falan. İçecek getir.
Küvetin de mi var Erva?
Evet, küvetimi üst kata taşıyayım. Üst katta banyo yeri. Kalabalık oluyor diye aşağı indirdim ama üst katta olsun bir şey olmaz.
Çok güzelmiş.
Şimdi hadi oyunumuza başlayalım. Çocuklar, ben yemek pişiriyorum. Tamam abla.
Hemen geliyoruz anneciğim.
Tamam bakalım, şunu alayım.
Anneciğim ben havuza girmek istiyorum.
Hayır, havuza sonra gireceğiz. Aç karnına havuza girilmez.
Lütfen anneciğim.
Hayır kızım. Sonra havuza gireceksin. Şimdi olmaz.
Peki anneciğim, ne yemeği yapmıştın bana?
Yemekte bir tane pilav var. Şu tarafa koyalım.
Hemen yemek istiyorum.
Ee, ya kızım.
Hmm, ben yedim anneciğim.
Tamam, otur şimdi, sonra havuza. Havuza girmek için hepsini...
Ben havuza giriyorum anneciğim.
Hayır sakın. Girme.
Oo, anneciğim çok serinledim.
Öf, neyse. Şöyle.
Anneciğim su çok güzel. Sen de gelmek ister misin?
Ben sonra gireceğim kızım. Ben şu an girmeyi düşünmüyorum. Şunu da şöyle koyayım yere. Çocuklar hadi gelin siz de, siz de yemek yiyin. Tamam anne, ben geliyorum. Şuradan inelim. Hop. Kardeşim nerede anne? Asya nerede?
Havuzdayım ablacığım.
<laughs> Havuza direkt atladın demek. Ben de havuz istiyorum. Havuza sen de yemekten sonra gireceksin. Üf peki. Yemeğimi yiyeyim. Abla niye düştün?
Herkes havuza girmek istiyor anneciğim. Herkes havuza gelsin.
Tamam, girecek herkes. Herkes girecek. Sen arka kardeşlerine şey etmeye çalışma. İşte girdirmeye çalışma.
Anneciğim hepsi havuza girmek istiyor.
Girecek onlar da. Kızlar yemeğinizi yediniz mi? Ben yedim anne. Ben de yedim. Ben şimdi havuza atlayacağım.
Kardeşim çok güzel burası. Hemen gel.
Geliyorum abla. Hoppa. Çok güzel. Şimdi ben de havuza gireyim anne. Öf kızlar, havuz bağımlısı mı oldunuz? Bir, bir havuzu havuzu birden kaldırsam ne yaparsınız acaba, düşünemiyorum.
Hayır anneciğim çok güzel havuz.
Anne havuz cidden çok güzel. Kaldırma. Tamam tamam kaldırmam. Şunları şuraya koyayım. Şu tarafa koyayım bunları. Ben de işlerimi halledeyim. Ev çok kirli. Çocuklar kirli her yere dağıtıyor.
Anneciğim sen de gel havuza anneciğim.
Eh, peki gelirim. Şimdi geliyorum.
Anneciğim elbiseyle mi gireceksin?
Elbisem çıkmıyor kızım maalesef. O yüzden elbiseyle gireceğim. Kurur zaten. Bir şey olmaz.
Tamam anneciğim.
Ama çok kalabalık oluyor ya havuz.
Anneciğim bir şey olmaz, kaydırakta oturabilirsin yanımızda.
Aa, evet kaydırakta oturayım zaten. Elbisem ıslanır falan ya.
Çok güzel oldu anneciğim.
Çocuklar ya. Keşke sıra sıra girseydiniz. Bakın hepiniz hiç yüzemiyorsunuz.
Hayır, çok güzel oldu anneciğim.
Eh, peki.
Evet Erva, bugünlük bu kadardı galiba.
Evet bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı ve tintine basmayı unutmayın.
Görüşürüz.